Evet arkadaşlar, bugün televizyonumuzu e, bilgisayarı televizyona bağlamayı göstermek istiyorum. Televizyonum A sekiz yüz A elli beş B sekiz yüz seksen B modelinde. Şimdi bilgisayarımızdan bağlantımızı gerçekleştirelim. İlk önce bağlantıyı gerçekleştirmemiz için e, televizyonumuzun ve bilgisayarımızın aynı ağa bağlanması gerekiyor. Ben daha öncesinde bağlıydı. E, daha sonra Microsoft Edge kullanıyoruz. Buradan ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan ayarlar kısmından diğer araçlara geliyoruz. Cihaz ve medya yayınlaya tıklıyoruz. Daha sonra seçiyoruz. Seçtikten sonra gördüğünüz gibi televizyonumuza görüntümüz bağlanmış durumda şu an. Bu kadar kolay. H D M I kablosuna vesaireye ya da herhangi bir programa hiçbir şekilde gerek yok. İsteyen arkadaşlar kullanabilir.